Bir kültür payitahtı olarak Konya'ya ve aşk mülkünün son aşiyanı olan Mevlana'ya geldiniz. Zira sizler hoş geldiniz, hoşa geldiniz aziz misafirler. Ne zaman bu şehre gelecek olsam içimde bir heyecan duyarım. Hazreti Mevlana düşünceleriyle adeta benliğimi sarar. Çünkü o yüce dehasıyla ve yenilikçi ruhuyla bütün çağları aşar. Gazi Mustafa Kemal işte böyle tarif ediyor şehri ve Hazreti Pir Efendimiz'i. Ve şehrin üzerinde söylenecek nihayetsiz tavsife ve şehrin şairi, dahisi ve dahi efendisi Hazreti Pir ile ilgili mütalaata geçmeden evvel sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete intikal eden şehitlerimizin aziz hatıraları huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Gün gelecek, bizim manamız güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar bütün dünyayı kaplayacak. İşte o gün insanlar bizim bu sözlerimizle süsleneceklerdir. Hazreti Mevlana işte bu ifadelerle özetliyor istikbalini. Ve işte tüm siyasi ve sinsi yaklaşımların ırağında muhabbet ve samimiyet temelleri üzerinde yükselen Mevlana manası, dünya insanlarına ışık tutacak ve Konya'nın aksini hikmet kriterleriyle insanlığa duyuracak ölçüde ve kıymettedir. Evet değerli konuklar, Mevlana Celaleddin Rumi ve ailesinin Konya'yı teşriflerinin yedi yüz seksen dördüncü yıl dönümü ve Türkiye-Hollanda diplomatik ilişkilerinin başlamasının dört yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlediğimiz programımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere Selçuk Üniversitesi Mevlana Araştırmaları Enstitüsü Müdürü Sayın Yardımcı Doçent Doktor Nuri Şimşekler Beyefendi'yi sahneye arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Dekanlarım, e, Sayın Rektör Vekilimiz, değerli öğretim üyeleri, U E T D Hollanda Başkanı, değerli basın mensupları ve çok değerli Selçuk Üniversitesi'nin güzide öğrencileri, öncelikle bizleri bu etkinliğimizde yalnız bırakmadığınızdan dolayı teşekkürlerimi, saygılarımı ve selamlarımı sunmak isterim efendim. bin iki yüz on beş yılı İnsan Hakları Bildirgesi ile alakalı Magna Carta adını alan ve İngiltere Kralı'na kabul ettirilen ilk bildirge. Yine bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen üç yılında Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi de Büyük Britanya'dan ayrılmanın ve insanlara, Allah'ın yarattığı insanlara Allah'ın verdiği hakların daimi olması gerektiğine dair imzalanan ikinci bildirge. Yine İkinci Dünya Savaşı sonrasında on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizdeki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi de yine bu insan haklarına duyulan ancak bir türlü başarılamayan bildirgelerden bir tanesi. Ve yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan üç Kopenhag Zirvesi sonrasında Birleşmiş Milletler'in aldığı Kopenhag kriterleri çerçevesinde bildirge. Bütün bu karar ve bildirgeler adeta bir işe yaramamış, İkinci Dünya Savaşı yaşanmış ve İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dünyamızda sadece yirmi dört gün savaş olmamış. altmış sekiz yıllık geçen süreç içerisinde. Demek ki insan eliyle hazırlanan bu bildirgeler ya adaleti tam sağlamadığı için ya da belli bir millet ya da oluşuma avantaj sağladığı için her kesim tarafından itibar görmemiş. bin iki yüz on beş yılındaki Magna Carta bir anlam ifade etmemiş ki İngilizler hala kendilerini diğer milletlere karşı üstün görüyorlar. sekiz yüz yıl önceki Magna Carta'ya rağmen daha bundan yüz elli yıl öncesine kadar İngiliz kadınları ikinci sınıf vatandaş kabul ediliyorlar ve bir mal gibi alınıp satılıyorlardı. bin yedi yüz seksen dokuz sonrası ilan edilen İnsan Hakları Bildirgesi sonrasında da Amerika Birleşik Devletleri Büyük Britanya'dan ayrılmış ve biraz önce söylemeye çalıştığım gibi insanlar, bütün insanların kardeş olduğu ve bu insanlara Allah tarafından verilen hakların mutlaka korunması gerektiğine dikkat çekilmiş. bin yedi yüz seksen dokuz sonrası ilan edilen İnsan Hakları Bildirgesi sonrasında da hepimizin malumu dünyanın bir ucundan öteki ucuna, Hindistan'dan Afrika'ya, okyanustaki adalardan Orta Asya'ya kadar özellikle İngiliz, Amerikan ve Fransız liderleri sömürgecilikte varılacak en son utanç noktasına kadar ulaşmışlardır. Aslında bu sömürgecilik farklı yöntemlerle yine devam etmektedir. Yine İkinci Dünya Savaşı bile dünyada egemen olmak isteyen güçlere ders olmamış, günümüzde farklı sömürgecilik anlayışına belki de yirmi iki Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihli Kopenhag kriterleri ile makyaj yapılmak istenmiş, belki de günah çıkartılmak arzu edilmiştir. Evet, Konya kriterleri. Peki Konya kriterlerinden amaç nedir? Bize göre bu sembolik bir tanımlamadır. Asıl amacımız ilahi kriterlerdir, insani kriterlerdir, insani değerler kriterleridir. Aslında Konya kriterlerinin temelini Hazreti Mevlana'nın evrensel dostluk, birlik, beraberlik öğretileri çerçevesinde yaşadığı müddetçe kulu kölesi olduğu Kur'an-ı Kerim ve yolunda küçücük bir hizmetçisi olduğu Muhammedi yaşam tarzının ilahi kriterleridir. Yani Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi insanlar tek bir ümmettir. Allah onlara müjdeleyici olarak peygamberler gönderdi. Anlaşmazlığa düştüğü yerlerde aralarında hüküm vermek üzere kitaplar gönderdi. Ayeti kerimesinde buyurulduğu gibi Yüce Allah'ın son peygamberi Peygamber Efendimizin sekiz Mart altı yüz otuz iki günü veda hutbesinde vurguladığı, "Ey insanlar, Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap üzerinde bir üstünlüğü olmadığı gibi, kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerine bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır, Allah'tan korkmaktadır" sözlerine binaen tüm insanların ırk ayrımı yapmadan eşit olduğunun vurgulanmasındadır. İşte Konya kriterleri Hazreti Mevlana'nın düşüncelerinin temelini teşkil eden bu İslami değer kriterleridir. Dünyaya hükmetmeye çalışan devlet başkanlarının Konya'da toplanarak, yanlarına da ilahi din temsilcileri ve büyüklerini alarak kutsal kitaplarının emrettiği şekliyle ilahi kriterler adıyla her üç dini ve mensuplarını kapsayacak şekilde yeni objektif kararlar almalarını ütopik bir düşünce, fikir de olsa biz buradan teklif etmek istiyoruz. Bu vesileyle bizlere U E T D Hollanda olarak destek veren, konuşmacıları davet eden ve bizim davet ettiğimiz konuşmacıların da tevcih buyurup buralara gelmesinden dolayı ve siz değerli konuklarımıza bu toplantımıza, e, nezih toplantımıza mana katmanızdan dolayı tekrar teşekkür ediyor. Emeği geçen herkese saygılarımı sunuyorum efendim.
Saygıdeğer müdürümüze konuşmalarından ötürü bizler de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve yine konuşmalarını yapmak üzere Rektör Vekilimiz Sayın Profesör Doktor Tahir Akgemici'yi sahneye arz ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Valim, değerli öğrencilerimiz. Önce konuşmama başlamadan önce Ankara'da Bologna süreciyle ilgili bir toplantıya katılmasından dolayı buraya bu toplantıya katılamayan Sayın Rektörümüzün selam ve saygılarını size iletmek istiyorum. Hollanda Demokratlar Birliği ile beraber düzenlediğimiz bu panelin başarılı geçeceği ümidiyle hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer Rektör Vekilimize bizler de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve yine konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Konya Milletvekili Profesör Doktor İlhan Yerlikaya'yı sahneye arz ediyoruz.
Mevlana şehri Konya'mızın değerli valisi, değerli rektör yardımcılarımız, değerli meslektaşlarım, dekanlarımız, değerli hocalarımız, değerli bilim adamları ki bunlar içerisinde uluslararası bir bilim adamımız da var. Mesnevi'yi Hollandaca'ya çeviren Abdülvahit Bey, Hollanda'dan gelen kardeşlerim, U E T D yetkilileri, böyle bir günde böyle bir toplantıyı tertip eden bütün kardeşlerimi tebrik ediyorum. Değerli öğrenciler, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum hepinizi. Biraz önce valimizle konuştuk. Konya'da bugün bayağı toplantı var ama en anlamlı toplantı bu. Nuri Bey'in de söylediği gibi burada Konya kriterleri konuşulacak. O bakımdan gerçekten güzel bir toplantı. Konya ve Türkiye aslında Mevlana'nın öğretilerini yaşıyor ve yaşatmaya çalışıyor. Bunu hep birlikte görüyoruz. Mevlana'nın bu kadar etkili olmasının gerekçeleri ne diye zaman zaman düşünürüm. Çünkü sekiz yüz yıl ilerisine hitap eden böyle bir lider nasıl doğdu? Tabii bunun iki sebebi var. Birincisi Nuri Bey'in söylediği gibi Mevlana Celaleddin Rumi kaynağını Kur'an'dan almaktadır. Öğretisi Kur'an'dan kaynaklanan öğretidir. İkincisi de bence bu da çok önemli. Mevlana Celaleddin Rumi söylediğini yapan birisidir. Yaşayan birisidir. Yaşamadığı, yapmadığı şeyi nasihat etmemiş ve bizlere söylememiştir. Bu çok etkili bir şeydir. Sizler de zaman zaman hayatınızda görmüşsünüzdür, hocalar olarak, veliler olarak bir şeyi yaşayıp onu söylüyorsanız o çok etkili olur. Hatta bazen söylemeseniz bile etkili olur. Ben de kendi hayatımdan örnek vereyim. Sigara hiç kullanmadım. Çocuklarım da hiçbirisi sigara kullanmıyor. Ben bunu onlara çok uzun uzun tembih etmedim veya böyle bir yasaklama getirmedim. Ama bu onlara örnek oldu. Dolayısıyla Mevlana'nın da böyle bir özelliği var. Bu kadar yüz yıl sonra hala tesirini göstermiş olmasının altında bunlar var. Biliyorsunuz iki bin yedi yılı UNESCO tarafından da Mevlana'nın sekiz yüzüncü doğum yıl dönümü olarak kutlandı. Sadece Türkiye'de değil, dünyada hoşgörüsü, tevazu, cömertliği yankı bulmaktadır. Konya'nın girişinde de vardır. yedi tane öğüdü biliyorsunuz. Bunlardan ilki cömertlikte akarsu gibi ol, şefkatte güneş gibi ol diyor. Gerçekten bunu hem Türkiye olarak hem Konya olarak yaşatıyoruz. Nerede bir facia olsa, tsunami olsa, deprem olsa Konyalılar ve Türkiye başta, uluslararası camiada da öyle, Türkiye'de de öyle. Ee, yine tsunami, Somali'deki açlık ve susuzlukta en fazla yardım yapan İller arasında, devletler arasında Türkiye ve Konya gelmektedir. Dolayısıyla kriterleri aslında yaşıyoruz. Yine çok yakınlarda Van'da bir deprem oldu. Van'daki depreme Sayın Valimizin de katkıları çok büyük oldu. İlk çorbayı sabahleyin ilk çorbayı götürenler de yine Konyalılar oldu. İşte bu Mevlana'nın öğütünden kaynaklanmadır, kaynaklanan bir olaydır. Tabi tevazuda da toprak gibi olun diyor. Fazla böbürlenmeyin diyor Mevlana Hazretleri. Ee, Konya'mızın, Türkiye'mizin karakterinde bu da vardır. Ee, dolayısıyla bugün burada bu kriterler konuşulacak. İnşallah hayırlı hizmetler olacak. Öğrencilerimizin hepsi burada. Ben de bir öğretim üyesiydim zamanında. Ee, bu toplantı diğer akademik toplantıların yanında çok daha bence önemli bir toplantı. Bu bakımdan Mevlana Araştırma Enstitüsü Müdürü'ne ve bu toplantıyı düzenleyen e, so, e, Avrupalı yetkililere, e, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmadan e, işin uzmanlarına devretmek babında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a ısmarladık.
Saygıdeğer milletvekilimize bizler de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve yine açılış konuşmalarını yapmak üzere saygıdeğer valimiz Aydın Nezih Doğan'ı sahneye arz ediyorum.
Saygıdeğer milletvekilimiz, Selçuk Üniversitesi'nin değerli öğretim üyeleri, değerli öğrencilerimiz, saygıdeğer misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında tabii e, söylenmesi gereken pek çok şeyin altını bizden önceki konuşmacılar çizdiler. Ama şunu bilmemiz lazım gelir ki Konya kriterleri başka kriterlere muhalefet olsun diye çıkmıştır. Yani dünyada başka türlü iddialar vardır. O iddialara karşı ortaya konulan bir tezden söz ediyoruz. İddia nedir? Medeniyetler çatışmasıdır. İddianın sahibi kimdir? Huntington. Şimdi böyle bir e, dünya düzeni arzulayabilir miyiz biz? Farklı medeniyetteki insanların birbirini boğazladığı bir günü arzu edebilir miyiz? Biz insanız. Asla böyle şey, böyle bir şeyin var olması bizi rahatsız eder, bizi korkutur, bizi endişeye sevk eder.